Evet. Merakını giderdiğime göre artık gidebilir miyim ben Ayfer Sultan?
Oğlum benim derdim senin canını sıkmak değil ki. Ama sen de öyle her arkadaşını kolay kolay getirip bizimle tanıştırmıyorsun ki ben de merak ettim. Ne var bunda?
Serhatlar var anne. Üniversitenin ilk yılından beri tanışıyorsunuz.
Tamam bir onlar var. Ya onlar da kaç yıllık arkadaşın. Düşün bakalım sonrasında öyle getirip bizimle tanıştığın doğru dürüst arkadaşın mı var? Öyle olunca işte ben de sevgilin sandım. Niye bizden gizliyorsun onu merak ettim.
Yasemin benim için önemli bir anne. Kızın dün biraz canı sıkkın da o yüzden bize getirdim. İnsan sadece güzel günlerde, iyi günlerde arkadaşlarının yanında olmamalı. Kötü günlerde de sevdiklerimizin yanında olmalıyız ya hani.
Meltem biliyor mu Yasemin'le arkadaş olduğunuzu peki?
Meltem'in bir şeyi bilip bilmemesine gerek yok anne. Ayrıca ona hesap vermem gereken bir durum da yok. Ve hatta ikide bir konuyu Meltem'e getiren anneme verecek bir cevabım da yok artık. Tamam mı?
Aa dur, dur çocuğum dur Burak nereye ya? Sen beni yanlış anladın. Oğlum ben senin kötülüğünü mi istiyorum çocuğum? Niye böyle yapıyorsun? Ha Burak?
Anne, lütfen. Zaten geç kaldım.
Ama oğlum. Allah Allah iki lafı tıktı ağzıma gitti ya. Oğlumun da geleceğini düşünemeyecek miyim canım? Analık hakkı diye bir şey var herhalde. Ay sabır Ayfer sabır sabır.